Evet efendim, devam ediyoruz. Şimdi ise bir başka konuyu, sektörü konuşacağız. Kozmetik sektörü. Stüdyo konuğumuz var. Uraw Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle birlikte Sayın Servet Şerifoğlu. Servet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Çok teşekkür ederiz. Kozmetik sektörünü konuşacağız. Dikkat çeken sektörlerden bir tanesi ki aslında yılda yavaş yavaş noktalarken e, nasıl değerlendirmek lazım?
Evet.
Kozmetik sektör açısından yıl nasıl geçti?
Yıl, yılın özellikle yarısından sonrası gayet güzel geçti.
Buyurun.
İnsanların bilinçlenmesiyle birlikte kozmetik gittikçe artan bir e, sektör haline geldi. İnsanlarda yayılan bir sektör haline geldi. Özellikle son çeyrekte de gittikçe artan bir ivmesi var. Gayet güzel geçti.
Başarılı bir e, yıl geçti ki aslında e, çalışmalar da hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Tabii e, iki bin yirmi üç yılı da hedefleri de vardır.
Hı hı.
Mutlaka çalışmalar da vardır. E, neleri konuşacağız kozmetikte iki bin yirmi üç yılında?
Tabii. iki bin yirmi üç yılında artık Türkiye global pazarda büyük bir faktör, e, rol alacak gibi görünüyor. Ve biz gittikçe zaten bu yöne çalışmaya başladık. Kendi ülkemizde kozmetik artık gittikçe artıyor ve dünyaya yayılmaya başladı Türk markaları. Biz de global pazarda yerimizi almak için çalışmalara devam edeceğiz.
Türk markaları global pazarda yerini almaya çalışıyor ki aslında adını yavaş yavaş duyuruyor.
Tabii tabii duyurmaya başladım.
Markalaşma var. Birçok sektörde bunu görüyoruz. Kozmetik de bunlardan bir tanesi ki siz de ifade ediyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Ee, burada yatan sebepler nedir? Hangi çalışmalar var? Elbette e, burada araştırma, gelişme, geliştirme, Ar Ge kısmı çok kuvvetli. Birçok e, kozmetik markasına da baktığımızda ne gibi çalışmalar var? Biraz daha detaylandıralım. Bu başarı nasıl sağlanıyor global taraftaki faaliyetlerle?
Şimdi es, bu eskiye bakarsak insanlar kozmetik dediğiniz zaman sadece ruj ya da make-up'ın belli bir e, kısmını biliyorlardı ya da sadece şampuan. Ama gittikçe çeşitlilik artmaya başladı. Tabii bu da Ar Ge çalışmalarının artmasını e, zaruri bir hale getirdi. E, biz de bu yönde çalışmalarımızı, Ar Ge laboratuvar çalışmalarımızı genişlettik. Talepler gittikçe arttı. Şimdi eskiden sadece şampuan ya da kremler bir kozmetik denilebiliyordu. Bugün peelingler var, sirkeler var, daha daha çeşitler var. İnsanlar saçı için on çeşit bakım yapıyor. Cildi için yirmi çeşit bakım yapıyor. Ve bunlar için de tabii ayrı ayrı Ar Ge çalışmaları gerekiyor. Biz de bu yönde çalışmalarımızı yoğun bir şekilde ilerletiyoruz ve talepleri karşılamaya, yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet, ürün çeşitliliğinden bahsediyorsunuz ki oldukça dikkat çeken bir e, çeşitlilik söz konusu.
Kesinlikle.
E, buradaki trend hızla artıyor. Aslında e, kadınlar kullanıyordu birçok ürünü ama şu anda artık evet o algı değişti.
O algı artık tamamen kırıldı.
Orada da bir değişiklik yaşandı ki erkeklerin de daha fazla kullandığını görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Orada bir nas- değişim nasıl yaşandı? Talepler nasıl?
Özellikle son beş yılda erkeklerin talebi kadınlarınkinden daha fazla. Metroseksüel erkeklerin daha fazla çoğalması günümüzde çok fazla hızlı bir şekilde artmaya başladı.
E, kişisel olarak ben de mesela cilt bakımına çok önem veren biriyim. E, erkekler kadınlardan daha fazla cilt bakımına, özellikle dermokozmetik tarafına önem veriyorlar. E, bu da pazarın gittikçe büyümesine sebep oluyor. E, bizim açımızdan da olumlu sonuçlar doğuyor ortaya.
Evet. Şimdi ihracata geleceğim, e, global pazara geleceğim ama öncelikle e, aslında buradaki çalışmalarla, üretimle bahsetmek isterim. E, nasıl bir üretim ağına sahipsiniz? E, çalışmalar neler? E, buradaki artış taleple birlikte e, nasıl etkisi oluyor? E, yatırımlarınız olacak mı iki bin yirmi üç yılında özellikle?
Bizim e, İstanbul Hadımköy'de beş bin beş yüz metrekarelik üretim tesisimiz var. Tabii şu anda artık bu yetersiz bir hale geldi. beş yıl önce kurduğumuz bir fabrikaydı. Bugün iki katını tekrardan kurma ihtiyacı du- duyuyoruz. Çünkü taleplerin çok fazla artması, ihtiyaçların artmasından dolayı kapasitenin de artması gerekiyor. E, iki bin yirmi üç yılında da tabii ikinci bir fabrikayı ya da daha büyük bir fabrikayı e, kurma düşüncemiz var. E, çünkü sadece Türkiye değil, Türk ürünlerine de global pazarda fazlasıyla değer vermeye başladılar. E, tabii ki iki bin yirmi üç yılında yatırımlarımızı tamamen üretime yönelik ve Ar Ge'ye yönelik yapma düşüncelerimiz, planlarımız var ve hatta başlamış durumdayız bunlara.
Evet, fuarların da aslında hala etkin bir şekilde kullanıldığı, bu anlamda aslında e, çalışmaların da arttığını görüyoruz. E, kozmetik sektöründe nasıl e, son zamanlarda takip ettiğimiz çok yakın e, fuarlar vardı ama ne gibi sonuçlar alındı?
Ya fuarlar, evet, yurt dışı fuarları, Türkiye fuarları zaten artık e, yurt dışı fuarlarından ziyade Türk fuarları global pazarda daha kıymetli bir hale geldi. Çünkü e, demin de dediğim gibi Türk ürünlerinin kalitesinden sebep, yani Ar Ge çalışmalarının yurt dışıyla hatta belki üstünde bir kalitede olması sebebiyle Türk fuarları daha fazla talep görüyor. Özellikle yurt dışı e, firmalarından. E, biz de bu fuarlara tabii değer veriyoruz ve bütün fuarlarda da bulunuyoruz. Özellikle ülkemizdeki fuarlarda daha fazla özen gösterip daha fazla bulunuyoruz.
Evet, ihracat pazarlarından da bahsedelim. E, iki bin yirmi ikide en çok hangi ülkeleri konuştuk? Şimdi birçok sektörde sürpriz ülkeler de dahil oldu. Evet, Avrupa'ya ihracat gerçekleşiyordu ama farklı ülkeler de rotalara girdi. Aynı şey kozmetik e, sektörü için de konuşabilir miyiz?
Kesinlikle geçerli. Daha öncesinde e, dünyada iki ülke vardı. Fransa ve İtalya. Kozmetik denilince ilk akla gelen bunlardı. E, son on beş yirmi yılda Güney Kore, Hindistan ve Türkiye'de bu büyük oyuncular arasına girdi. Hatta bu son giren üçlü global pazarda daha güçlü bir hale geldi. Çünkü ürün kaliteleri Avrupa'nın standartlarının çok çok üzerinde. Bugün Avrupa'ya da ihracatı yapıyoruz ve Orta Doğu'nun neredeyse tamamı bizim ürünlerimize e, tabi olmuş durumda. E, Orta Asya'daki bazı ülkelere de biz ihracata başladık. E, ciddi talepler de var.
Yeni e, ülkelerde girecek değil mi pazarlar?
Yeni pazarlar anlamında. Tabii tabii tabii.
Nasıl şekilleniyorsunuz o pazarlara göre?
Orta Asya bizim,
Çünkü ülke ihtiyaçları elbette çok farklı, e, dinamikleri çok çok farklı. Ne gibi çalışmalarınız var?
tabii onların özel talepleri oluyor. Şöyle, e, O bölgede her, her bölgenin kendine göre talepleri doğuyor. Örnek vermek gerekirse Orta Doğu'da beyazlatıcı krem çok fazla satar. Onlar bunu isterler ya da farklı şampuan türlerini isterler. Orta Asya'da da işte X X ürünlerin numuneleri gelir Türkiye. Özellikle Türk menşei altında üretilmesini isterler. Bu şekilde bizim hem ürün gamımız genişlemiş oluyor hem de onların ihtiyaçlarını karşılamış oluyoruz. Ee, ve yeni pazarlara da ulaşmış oluyoruz. Hem yeni ürünler üretmiş oluyoruz hem de yeni pazarlara kendi markamızla ulaşmış oluyoruz.
Evet.
Bu şekilde gelişiyor.
Kozmetikte şimdi farklı tasarımları da çok fazlasıyla görüyoruz son zamanlarda. Dikkat çeken bazı ürün gamı var. Onlar ön plana çıkıyor. iki bin yirmi üçte hangi ürünler ön plana çıkar? Böyle bir beklentiniz, değerlendirmeniz ne olur?
Tabii hani bu ürün bazlı bunu e, konuşmak mümkün değil. Çünkü her yıl dört beş tane ürün e, insanların çok talep ettiği ürünler haline gelebiliyor. Standart ürünler var. Yıllardır insanların kullanma ihtiyacı duyduğu, zaruri ihtiyaçları olan şampuan gibi, kremler gibi, nemlendirici gibi. Bunlar standarttır. Hayatlarında sürekli bulunan. Ama her yıl insanların, ya bizim de yaptığımız çalışmalar var. Ar ge çalışmalarıyla insanların ihtiyaçlarına farklı yönde e, destek olacak çalışmalar. Tabii bu çalışmalar sonrası çıkıyor. Gelişmeler bu şekilde gelişiyor. E, iki bin yirmi üç yılında yaptığımız bazı çalışmalar var. Zaten pazara sunduğumuzda da bunları insanlar kullanmaya başlayacaklar.
Şimdi başta konuştuk, Türk tüketicisi e, artış gösterdi dediniz. Talepler e, gitgide artıyor aslında.
Evet.
Bunu e, kadınlar ve erkekler olarak ayırdığımızda da keza iki taraflı bir e, artış var kullanım açısından baktığımızda, ama nasıl bir yapıya sahibiz? Global tarafa baktığımızda farklılıklarımız neler, ihtiyaçlarımız neler? E, tüketim anlamında nasıl bir fark ortaya çıkıyor?
Aslında bir farklılık kalmadı. Sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte e, dünya genelindeki insanların hepsi birbirine benzemeye başladı. Onlar ne kullanıyorsa buradaki de anında birbirinden haberleri oluyor. Örnek vermek gerekirse sosyal medyaya giriyor. Yeni Z kuşağı dediğimiz kuşak veyahut orta ya da e, ileri yaş sosyal medyayı kullandığı için Amerika'da ya da Avrupa'da ya da Orta Doğu'da ya da Uzak Doğu'da çıkan bir ürünü bir gün sonrası zaten görebiliyor. Yani eskisi gibi değil, yıllar sonra bir ürünü görüyorduk. yirmi yıl sonra ya da on yıl sonra Türkiye'ye geliyordu. Ama artık sosyal medya aracılığıyla insanlar e, bir şeyi anında gördüğü için üretim de aynı şekilde hızlı bir şekilde gelişiyor. Aa, böyle bir talep var. Dünya genelinde insanlar böyle bir ürün kullanıyor. Üreticiler hemen harekete geçiyor. Tüketiciler de aynı şekilde harekete geçiyor. Ve bir farklılık kalmadı aslında. Bugün Amerika'daki toplum ne kullanıyorsa, Avrupa'daki ne kullanıyorsa Türkiye'deki de onu kullanıyor.
Hızlı tüketim böyle şekillendi aslında, değil mi?
Eş zamanlı ilerliyor. Tabii.
Influencerlar e, çok görüyoruz bunu kozmetik sektöründe.
Evet.
Bu anlamda e, onların etkisi de konuşulmaya başlandı.
Onların da çok etkisi var. Özellikle sosyal medyanın etkisi çok fazla bu yönde.
Dolayısıyla e-ticaret de arttı değil mi e, Servet Bey?
Kesinlikle. E-ticaret zaten bizim artık lokomotifimiz haline geldi. Daha önceleri e, global pazarda yer alabilmeniz için ülke ülke gezmeniz gerekiyordu. Dediğiniz gibi deminki sorunuzda fuarları gezmeniz gerekiyordu. Standlarda işte ürünlerinizi teşhir etmeniz gerekiyordu. Ama e-ticaret devreye girdikten sonra ve gelişmeye başladıktan sonra artık e, binlerce kilometre e, ötedeki bir e, vatan şey e, başka bir ülkedeki firma e-ticaretten sizi buluyor, iletişimi kuruyor, talep ettiği ürünlerle ilgili fiyat talebinde bulunuyor ve siz hemen işlemi alıyorsunuz, yürütüyorsunuz.
Evet.
E-ticaretin bizim lokomotifimiz olduğu tartışılamaz artık.
Peki. Çok teşekkür ederiz Servet Bey vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet efendim, kozmetik sektörünü konuştuk. Uraw Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Servet Şerifoğlu ile birlikte kozmetik sektörüne ilişkin değerlendirmeleri aldık ve ekonomi notlarını noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
üç S Kale Holding ekonomi notlarını sundu.